Osmanlı Devleti Duraklama Dönemi siyasi olaylarla kaldığımız yerden devam edelim. on yedinci yüzyıla geliyor duraklama dönemi. Venedik'e ait neresi kuşatılıyor ve sonrasında alınıyor? Girit. İlk Osmanlı-Rus Anlaşması Bahçesaray Çehrin Anlaşması'dır. İran ile yapılan doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma Ferhat Paşa Anlaşması'dır. İran ile hangi anlaşma yapılıyor ve böylece İran'ı vergiye bağlıyoruz? Nasuh Paşa Anlaşması. Bugünkü Türkiye-İran sınırı hangi anlaşma ile çizilmiştir? Kasr-ı Şirin Anlaşması ile çizilmiştir. Lehistan'a yapılan hangi seferde Yeniçeri isteksizdir? Lehistan'a yapılan Hotun seferinde Yeniçeri isteksizdir. Sonrasında Hotun Anlaşması imzalanmıştır. Lehistan ile yapılan hangi anlaşmayla batıda en geniş sınırlara ulaştık? Lehistan ile yaptığımız Bucaş Anlaşması ile batıda en geniş sınırlara ulaştık. Haçova Meydan Muharebesi Avusturya ile yapılmıştır. Haçova Meydan Muharebesi sonucunda Eğri, Estergon, Kanice kaleleri alınmıştır. Doğrudur. Eğri Fatihi burada üçüncü Mehmet'tir. Kanice Fatihi Tiryaki Hasan Paşa, dördüncü Murat Bağdat Fatih, Fatihi'dir. dördüncü Mehmet Avcı Mehmet diyebiliriz. En genç yaşta tahta çıkmış kişidir. Çınar vakası da onun zam- zamanında olmuştur. Hangi anlaşma ile Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na tekrardan denk sayılmıştır? Biliyorsunuz ki İstanbul Anlaşması ile Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına eşitti. Burada Zitvatorok Anlaşması ile Osmanlı Padişahı'na denk sayılmıştır. Osmanlı Devleti hangi anlaşma ile Orta Avrupa'daki siyasi üstünlüğünü kaybetmiştir? Zitvatorok Anlaşması ile. Bu yüzyılda Avusturya'ya karşı son kazançlı anlaşma hangisidir? Burada Vasvar Anlaşması Avusturya'ya karşı son kazançlı anlaşmadır Osmanlı Devleti açısından. Viyana ikinci kez kim tarafından kuşatılmıştır? Viyana ikinci kez Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından kuşatılıyor. Ancak kendisinin totemleri yüzünden kuşatmayı kaldırıp geri çekiliyoruz.
Venedik, Avusturya, Lehistan, Malta ve Rusya'nın oluşturmuş olduğu Kutsal İttifak ile savaş yapıyoruz, yeniliyoruz ve bunun üzerine hangi anlaşmayı imzalıyoruz? Burada savaş sonrasında Lehistan, Avusturya ve Venedik ile Karlofça Antlaşması'nı imzalıyoruz. Burada da ben love ettiler bizi diye kodlama yaptım. Belki aklımda kalır. Hani kişiler sorulabilir belki testlerde. Türklerin Avrupa'da ilerleyişini Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar durduran anlaşma Karlofça Antlaşması'dır. Hangi anlaşma ile Osmanlı Devleti Batı'da ilk kez geniş anlamda toprak kaybı yaşamıştır? Batı'da ilk kez toprak kaybımız geniş anlamda Karlofça Antlaşması ile olmuştur. Rusya ile Karlofça Antlaşması'nın devamı sayılan hangi anlaşmayı imzalıyoruz? Rusya ile Karlofça Antlaşması'nın devamı sayılan İstanbul Antlaşması'nı imzalıyoruz. Rusya'ya İstanbul Antlaşması ile nereyi veriyoruz? Rusya'ya İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi verilmiştir. Rusya İstanbul Antlaşması ile ilk defa Karadeniz'e inme fırsatını bulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi elimizden çıkınca Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkıyor? Azak Kalesi. Tekrardan çözelim. Venedik'e ait neresi kuşatıldı ve alındı bu yüzyılda? E, Mora, yüzy- Mora Yarımadası da on sekizinci yüzyılda alınıyor ama şu an Girit kuşatılıyor ve alınıyor Venedik'e ait olan. İlk Osmanlı-Rus Antlaşması hangisidir? Bahçesaray Çehrin Antlaşması. İran ile yapılan doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma Ferhat Paşa Antlaşması'dır. İran hangi anlaşma ile vergiye bağlanıyor? Nasuh Paşa Antlaşması. Ee, bu yüzyılda bir de Serav Antlaşması var. Onu da İran'la yapıyoruz. Bugünkü Türkiye-İran sınırı Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizilmiştir. Lehistan'a yaptığımız Hotin Seferi'nde Yeniçeri isteksizdir.
Lehistan ile yapılan hangi anlaşmayla batıda en geniş sınırlara ulaşıyoruz? Bucaş Anlaşması. Avusturya ile Haçova Meydan Muharebesi yapıyoruz. Haçova Meydan Muharebesi sonucunda Eğri, Estergon, Kanije kaleleri alınmıştır. Doğru. Eğri Fatihi üçüncü Mehmet, Kanije Fatihi Tiryaki Hasan Paşa, Bağdat Fatihi dördüncü Murat, Avcı Mehmet dördüncü Mehmet'tir. Hangi anlaşma ile Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na tekrardan denk sayılıyor İstanbul Anlaşması'ndan sonra? Zitvatorok Anlaşması ile Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na denk oluyor. Zitvatorok Anlaşması ile Orta Avrupa'daki siyasi, siyasi üstünlüğümüz elimizden gidiyor. Bu yüzyılda Avusturya'ya karşı son kazançlı anlaşmamız Vasvar Anlaşması'dır. Viyana ikinci kez Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından kuşatılıyor. Ancak kuşatma kaldırılıp geri çekiliniyor. Kutsal İttifak ile yaptığımız savaşı yeniliyoruz. Bunun üzerine hangi anlaşma imzalanıyor? Bu anlaşmada love ettiler bizi kodlamasıyla. Lehistan, Avusturya ve Venedik arasında yapılacak, yani Osmanlı ile beraber Karlofça Anlaşması. Türklerin Avrupa'da ilerleyişini Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar durduran anlaşma Karlofça Anlaşması. Karlofça Anlaşması ile Osmanlı Devleti Batı'da ilk kez geniş anlamda toprak kaybı yaşamıştır. Rusya ile Karlofça Anlaşması'nın devamı sayılan İstanbul Anlaşması'nı imzalıyoruz ve bu imzaladığımız anlaşma ile Rusya'ya Azak Kalesi'ni veriyoruz. Ve Rusya İstanbul Anlaşması ile de ilk kez Karadeniz'e inme fırsatı buluyor. Ve Azak Kalesi elimizden çıktığı için Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkıyor. Soruları hızlıca çözelim. Sınavlarda süre bizim için önemli. Akılda kalması için hızlıca çözelim. Yanlış yapabiliyor muyuz bakalım. Venedik'e ait Girit kuşatılıyor ve alınıyor. İlk Osmanlı-Rus Anlaşması Bahçesaray Anlaşması'dır. İran ile doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma Ferhat Paşa. Nasuh Paşa ile İran vergiye bağlanıyor. Bugünkü Türkiye-İran sınırı Kasr-ı Şirin ile çizilmiştir.
Hotin Seferi'nde Yeniçeri isteksizdir. Batı'da en geniş anlaşma Bucaş Lehistan ile yapıldı. Haçova Meydan Muharebesi Avusturya ile yapıldı. Eğri, Estergon ve Kanije kaleleri alınmıştır. Eğri Fatih üçüncü Mehmet'tir. Kanije Fatih Tiryaki Hasan Paşa'dır. Hangi anlaşma ile Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na dek oldu? Zitvatorok ve bu anlaşma ile Orta Avrupa'daki siyasi üstünlük elimizden gitmiştir. Yani Zitvatorok Anlaşması ile. Vasvar Anlaşması Avusturya'ya karşı son kazançlı anlaşmamızdır. Viyana ikinci kez Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından kuşatılıyor ve tekrardan geri çekiliyoruz tabii ki. Kutsal İttifak ile savaşımız var. Bu savaş sonrası yeniliyoruz ve anlaşma oluyor Lehistan, Avusturya, Venedik, Osmanlı arasında. Bu anlaşmamız Karlofça Anlaşması'dır. Karlofça Anlaşması ile Türklerin Avrupa'da ilerleyişi Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar durduruluyor. Batı'da ilk kez geniş anlamda toprak kaybımız Karlofça Anlaşması ile yaşandı. Rusya ile Karlofça Anlaşması'nın devamı sayılan İstanbul Anlaşması imzalanmıştır. İstanbul Anlaşması ile Rusya'ya Azak Kalesi verilmiştir. Rusya İstanbul Anlaşması ile ilk defa Karadeniz'e inme fırsatı bulmuştur. Azak Kalesi elimizden çıkınca Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkıyor. Bunu ileriki yıllarda Prut Anlaşması ile geri alacağız. Karadeniz Türk Gölü haline tekrardan gelecek. <clears throat> Şu an Azak Kalesi elimizden gittiği için Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkmıştır. Siyasi olaylarla ilgili bu dönemin soruları böyleydi. Bir sonraki videoda ıslahatlarla ilgili soruları hazırlayıp çözeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.